Elazığ Dernekler Federasyonu İstanbul'a giden Elazığlı üniversite öğrencileriyle bir araya gelecek. Genel Başkanlığını Kazım Gökhan Elgin'in yaptığı Elazığ Dernekler Federasyonu, İstanbul'a okumaya giden Elazığlı öğrencileri de bu yıl yalnız bırakmayacak. Elazığ Dernekler Federasyonu İstanbul'da Birlikte Varız adlı programı hayata geçirerek Elazığlı öğrencilerle buluşacak. Program kapsamında ELFED Başkan ve yönetimi İstanbul'a okumaya giden öğrenciler için kahvaltı programı düzenleyecek. 8 Ekim Cumartesi günü Elazığlı öğrencilerle bir araya gelecek olan ELFED, "Birlikte Varız" diyecek. ELFED Genel Başkanı Kazım Gökhan Elgin, Elazığlı öğrencilere destek olmak ve yabancılık çekmemeleri adına böylesi bir program hazırladıklarını belirtti. Federasyon olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Elazığ kültürünü ve adını İstanbul'da duyurmaya devam edeceklerini belirterek öğrencilere destek olmak istediklerini söyledi.